Bu videoda at şeklinde bir oyuncu faresi yaptık, hem de çalışıyor. Bunu nasıl yaptığımı da birazdan göreceksiniz. Ama bundan önce biraz daha geri gidelim ve işlerin nasıl başladığını görelim. Kullandığım bu fare bozuldu ve yenisine ihtiyacım vardı. Ben de yeni bir tane almak yerine sıfırdan yapmayı denemeye karar verdim. Bunun yanında yapacağım farenin diğer hiçbir fareye benzememesini istiyorum. Bunun için bir kura çekmeye karar verdim.
Bu kurada bazı hayvanlardan birini seçeceğim. Fareyi de tasarlarken o hayvana benzeteceğim.
At mı? At çıktı.
Ay ya da her neyse boş ver.
Tamam, at şeklinde bir farenin hiçbir mantığı yok. Bu fikri boş verelim. Aa, o da ne? Siz de gördünüz mü? Pekala, o halde at olsun. İşte şöyle bir şeye benzeyecek. Ama bu biraz ineğe benzedi. Tamam, her neyse sorun değil. İşe başlamadan önce nasıl görüneceğiyle alakalı biraz düşünelim. Bu sırada kalemimin ucu bitti. Aslında bu çizimlerdense size aklımdakini daha güzel anlatmak için başka bir yol daha var. Buraya atı alalım. Farenin scroll sağ ve sol tuşlarını atın üzerine yerleştireceğiz. Tamam, bu kadar fikir yeterli. Şimdi prototip yapmaya başlayabiliriz. İlk prototipleri sadece temel fikri desteklemesi için yapıyoruz. Mesela buralarında sağ ve sol tuşlar olacak. Devam ettikçe iki D görünümlü bu makete üçüncü boyutu kazandırmamız gerekli. Daha sağlam durması için bant kullanıyoruz. Ve atın kafasını da takınca at daha da belirmeye başladı. Hadi nasıl kullanıldığını da test edelim. Tabii yapabilirsek. Ufak tefek ayrıntıları da ekleyelim. Tamam, prototip olarak gelecek vaat ediyor ama henüz daha zor kısımlara geçmedik. Videoya devam etmeden önce bu videonun sponsoru J L C P C B'den size bahsedeceğim. J L C P C B profesyonel P C B kartlarınızı sipariş edebileceğiniz bir site. Bu siteden çok katmanlı P C B'ler sipariş edebileceğiniz gibi, gibi esneyebilen P C B'ler, üç D baskılar ve C N C ürünleri gibi birçok hizmete de erişebilirsiniz. Kanalda J L C P C B'den sipariş ettiğimiz kartlarla yaptığımız projelere de göz atabilirsiniz. Ama şimdi kısa bir deneme yapalım. Buradan pinheader ekleyelim. Ardından kartın üstüne S M D tip L E D koyalım. Bir tane de direnç ekleyelim. Ardından şematiği içeri aktarmak için bu tuşa basıyorum. EasyEDA üzerinden şu tuşa basarak doğrudan sipariş ekranına geçebiliyoruz. Şimdi kartın sahip olmasını istediğimiz tüm özelliklerini buradan ayarlayabiliyoruz. Buradan adet seçimini yapabilirsiniz. Ardından P C B Assembly seçeneğini seçerek kartınız üzerindeki devre elemanlarını lehimlenmiş halde de isteyebilirsiniz. Sizin de uygun fiyatlı ve kaliteli P C B baskılarına ihtiyacınız varsa J L C P C B'ye göz atmanızda fayda var. Bu prototip iyi hoş ama artık onunla bir işimiz kalmadı. Bize daha profesyonel bir at lazım. Aslında bunu üç D yazıcıyla halledebilirdik ama bende yok. O nedenle başka bir yol bulmalıyız. Bu yüzden internette araştırma yaparken Paper Mao adında bir şeye rastladım. Bu yöntemle kartondan kompleks figürleri yapabiliyormuşuz. O zaman at modelini arayalım. Evet, işte şu fena durmuyor. Bakalım, hmm, evet başka bir siteye attı. Tamam, bunu indirelim. Yine başka bir siteye attı. Bir de bu neyce, Japonca mı, bu nasıl bir dil? Neyse artık indirelim şunu. Ve sonunda indirdim. yedi bin kat hızlandırılmış şekilde parçaları kesiyorum. Çünkü normal hızı şu şekilde. Biz yedi bine dönelim en iyisi.
Ve ancak bir kısmı bitti. Bir bu kadar daha var. Bu yüzden sizi hızlıca zamanda ileriye götüreceğim. Bu çıkarttığım tüm parçalar aynı zamanda bu kartona yapıştırılıp tekrar kesilecek. Ve işte hepsi bitti. Şimdi parçaları yapıştıralım. Uhu denedim ama yapıştırmak konusunda çok başarılı olamadı. Bir de beyaz tutkal deneyelim. Bu da cırt çıktı. O zaman sıcak silikon kullanacağız. Ama onda da bir sorun var. Sıcak silikon tabancası çalışmayı bırakmış. Seni özleyeceğiz dostum. Kısa bir özlemin ardından yenisine geçebiliriz. Böylece parçaları artık yapıştırabiliyoruz ve işte atın kafası bu. Geri kalan vücut parçalarını da yapıştıralım. Şu an şöyle gözüküyor. Tüm parçaları birleştirdiğimizde ortaya çıkan sonuç ise şöyle. Tabii şu anda bembeyaz. Ona at görünümünü verecek renkli parçaları da yapıştıracağız. Onlarla beraber de şöyle görünecek. E tamam, şimdilik biraz erken olabilir ama şimdi kafasını bitirdim ve bence fena gözükmüyor. Ve bu da bittiğinde sonuç şöyle. Atı ortasından açılabilecek şekilde bıraktım ki ileride devreleri yerleştirebilelim. Son olarak şöyle bir baktığımızda ortaya çıkan sonuç böyle oldu. Şahsen beklentilerimi karşıladı. Buradan devam edebiliriz. Fareye ses de eklemek istiyorum. Bunun için bazı parçalar aldım ama özelliklerini hiç okumadım. Şimdi deneyeceğiz. Şu transistör kılıklı zımbırtı buzzer'dan şarkı çalabildiğini iddia ediyor. Ben de içine at sesi kaydetmek istiyorum. Önce devresini hazırlıyorum ve bu Type C güç kaynağı kartını takıyorum. Bu kart da neyin nesi dediğini duyar gibiyim.
Bu kart da neyin nesi?
Bu bir breadboard güç kaynağı devresi ve bunu nasıl yaptığımı kanaldaki bir videoda gösterdim. Bundan sonra oraya da gidebilirsin. Neyse, kartı açtığımızda gerçekten de şarkı çalıyor ama meğersem bu entegreye kayıtlı şarkıları çalıyormuş. Yani ben kaydedemiyorum, hiçbir işimize yaramayacak. Bizdekinde Für Elise adlı bir beste çalıyor. Meğersem bu besteyi de Beethoven yazmış. Bizim köylerdeki kapı zilleri de böyle çalıyor. Herhalde köydeki tek sanatsal öğe de bu. Hadi diğer ses modülüne geçelim. Bunun ismi M P üç T F on altı P. Ama her şeyden önce sizden istediğim şu sesi dinlemeniz. Bunun datasheet'ini iyice kurcaladıktan sonra nasıl çalışacağını öğrendim ve işte başlatalım. Hiçbir şey çalışmıyor çünkü hoparlör bağlı değil. Ama hoparlörden önce buzzer takıp deneyeceğim. Aa, evet. Yani sanki çok çalışmıyor gibi. Şimdi hoparlöre geçelim.
Hızlıca yerine takıyorum ve bakalım. Evet, çalışıyor. Diğer ses dosyalarına da bakalım. Evet, gayet iyi çalışıyor. Şimdi bu modülü mikro işlemciyle nasıl çalıştırabileceğimize bakalım. Bu işlemci devremizin beyni. Seri haberleşme için bilgisayara takılı ve aynı amaç için modüle de bağlı. Hadi çalıştıralım bakalım. Aslında modül çalışıyor ama çıktılarını bilgisayar konsolunda göremiyoruz. Yani burada bir iletişim sorunu var. Şöyle basitleştirmeye çalışırsak modülle Arduino burada seri haberleşme için bağlı. Burada bir sıkıntı yok. Ama Arduino'nun seri haberleşme için tek bir donanımı var. Bilgisayara da bağlamak istediğimizde ikisini beraber yapamıyor. Ama bunu çözmenin de basit bir yolu var. Yazdığımız kodda ikinci seri haberleşme hattı için yazılımsal seri haberleşme sistemini ekleyeceğiz. Ve sorun çözüldü. Şimdi bilgisayardan komut göndererek modülü çalıştırmak için şöyle bir kod yazdım. Gördüğünüz gibi bu da sorunsuz çalışıyor. Şimdi hoparlör seçimi için büyük mü küçük mü? Tabii ki büyük olan. At için şöyle güzel bir açılış sesi de hazırlayalım. Harika. Şimdi bu sesi modüle kaydedelim. Ve daha da büyük bir hoparlöre geçelim. Şimdi açılış sesi. Evet, harika. Bir oyuncu faresinin bir diğer olmazsa olmazı da R G B ledlerdir. Bu led şeridi de tüm sisteme entegre edeceğiz. Ve uzun çalışmaların ardından ses ve ışık için yaptığım sistem bitti. O zaman artık hikayenin başrolüne geçebiliriz. Bu farenin içini açalım. İşte ihtiyacımız olan kart. Entegresini ve ledini bir şekilde almalıyız ve onu atın tam ayağına yerleştirecek hale getirmeliyiz. Şimdi bu kart üzerinde neyin nereye bağlı olduğunu bularak not edeceğim ve ona göre bağlantıları yapacağım. İşte ilk test için hazır. Hadi bilgisayara takalım. Ve başarısız oldu. Sanki bir şeyleri atladık. Devrenin üzerine oturduğu kabuğu da eklememiz lazımmış. Bunları birleştirerek tekrar deneyelim. Şimdi daha iyi. Ve artık birleştirmeye hazır. Hazırladığımız devreyi atta boş bıraktığımız kısma yerleştiriyorum. Farenin merceği de böyle oldu. Ve iyiden iyiye son haline yaklaştık. Ama ondan önce bir kere daha test edelim.
At farenin tamamlanmış hali işte böyle gözüküyor. Silikonla yapıştırdığımız kısımlardan içindeki R G B L E D'i görebilmemiz çok iyi oldu. Şimdi at fareyle birkaç test yapacağız. Onların ilki aim testi olacak. Evet, bin otuz yedi milisaniye. İstatistiklere bakacak olursak ortalamanın bayağı üstündeyiz. Yani bu iyi bir şey herhalde. Neyse hadi sıradakine geçelim. Hadi gelin sizinle şu fareyi bir test edelim. Hem de C S bir altıda. Yani birin altında değil, bir nokta altıda. <laughs> Tamam, sakinim. Her şey kontrolüm altında. Tamam, bu defa daha dürbünlü bir şeyler alacağız. Bu işin olayı buymuş demek ki. Bunu aldıktan sonra herkese alabileceğimizi... Oo, inanılmaz, inanılmaz bir vuruş. Şu anda artık bu oyunu daha fazla oynamama gerek yok bence. Ben ne yapabileceğimi herkese gösterdim zaten. Bu oyunu o yüzden daha fazla oynamıyorum. Bence faremiz gerçekten testten geçti. Tam bir oyuncu faresi oldu. Çok da iyi olmasa da belli bir seviyede kendini gösterdi. O yüzden ben teşekkür ediyorum at faresine. Bu testte de geçti. Counter Strike'a veda ediyoruz kısacası. Kapatıyorum artık bu oyunu. Bir daha gelmemek üzere.